Sizi böyle ikinizi yan yana görünce gözüm bir üç arıyor. Kim o biliyorsunuz değil mi?
Oğuzhan arıyor.
Oğuzhan mı?
Tabii ki Ozi.
Oğuzhan arıyor.
Bir de Olcay abi var.
Tabii Olcay başka, Olcay ayrı ama
O dönem çok
O bizim biraz daha abimizdi.
tabii Olcay sizin büyüğünüzdür.
Ama Ozi, ben Necip.
Ben hep böyle ikinizi bir yerde gördüm, hep gözüm Ozi'yi arıyor benim.
yapıyor mu? <laughs> O şarkı vardı ya Yapıyor'nun. Onu söylüyorduk orada.
Ne yapıyorsunuz? Görüşüyor musunuz? Nasıl keyfi?
Görüşüyoruz ya, ben her gün yani her gün konuşuyorum Ozi'yle.
Görüşüyoruz tabii canım. Haftada 2-3 kez konuşuyoruz.
İyi mi? Her şey yolunda mıymış?
O iyi. O zaten Burak abiyleydi beraber.
O mutlu orada.
Tabii.
<laughs> İyi, o da sözleşmesi bitti herhalde bu sene onun da.
Yok, bir senesi daha var
Bir
Bir şey daha var mı?
galiba.
sene daha var galiba.
Bir senesi daha var.
İşte bakalım belki işte.
Böyle üçünüzün olduğu en unutamadığınız maç hangisi diye sorsam aklınıza gelir mi?
Hangi maç olur?
Mağlubiyet ya da galibiyet önemli değil. Böyle birlikte yaşadığınız bir duygu.
Yani böyle Ozi ile oynadığım maçları hatırlıyorum.
Hangi maç diye ben de bakayım ya.
Neco ile mi oynadığım maçları? Üçümüzün oynadığı maçı.
O üçümüz oynadığı maç var mı acaba? Ona bakmak lazım abi. <laughs> Onların vardır da benim var mı bilmiyorum.
Vallahi hatırlayamadım.
Oynadığınız olmasın. Böyle unutamadığınız bir maç, bir duygu desem hangisi gelir?
Unutamadığım maç. Benim üzüldüğüm maç var abi en çok.
Hangisi?
İki tane var aslında abi, biliyor musun? Bir tane bir Lyon maçı,
Lyon maçı.
Ah o Lyon maçı var ya, o Lyon maçı ya.
bir de abi Fener maçı.
Ama hangi Lyon maçı? İçerideki mi dışarıdaki mi? İkisi
Ben buradakini diyorum.
Ben içerideki
de ayrı ayrı üzücü.
Ben buradakini
maç.
Kankam dışarıdaki de
diyorum ya.
Ya tamam ama yine
Buradaki ne?
Fabri hata yapmaz yapmaz o maçta hata yaptı.
dışarıdaki ama
O neydi? Valbuena mıydı o şeyde oynayan?
dışarıda yaptı
Bütün kariyerini
Fener'de.
ama
bize oynadı herif.
Fener'de.
yine içeride bir şansım vardı, anladın mı? Penaltılara geldi. O maç üzüldüm.
Tabii canım.
Tabii ya.
Bir de şey maç çok üzüldüm abi. Bu Fabri'nin Fener maçında bu şampiyonluğa gittiğimiz zaman
Ya boşa çıktı.
Ha.
Emenike kafa çıktı ya bir abi, yemin ediyorum o gece hiç uyuyamadım biliyor musun sabaha kadar.
Bir de 9 kişi falandı.
Evet, şampiyon olduk ama o maç çok çok üzülmüştüm.
Senin?
Üzüldüğüm maç mı?
Ne bileyim böyle hatırladığın, hani her ikisi de olabilir.
Sevindiğim maç mı abi? Abi ben
Benfica diyeceksin tabii de muhtemelen.
yani üzüldüğüm maç, yenildiğim her maçtan sonra al sor. Biz Türkler 4-5 gün uyku uyumuyoruz. Çünkü yani özellikle ben de Necip ikimiz de çocukluğumuzdan beri hani sadece Beşiktaş'ı bildiğimiz için.
Cenk bizim maçlara geliyordu izlemeye o zaman. <laughs> Tabii ben oynadığım dönem Cenk maç izlemeye geliyordu.
Evet.
Abi niye gülüyorsun?
Şöyle ben o zamanlar evet,
<laughs> Almanya'ya geldi. Wolfsburg Şampiyonlar Ligi'ne gitmiştik. Wolfsburg maçına geldi.
Siz nereden tanışıyorsunuz peki bu arada?
Biz
ben Alman milli takımda oynuyordum. Necip Türk milli takımda. Biz karşılıklı oynuyorduk
altyapıda da öyle oynadık.
Oradan.
15-16 yaşlarında. Ama şöyle Beşiktaş bir gün Şampiyonlar Ligi'ne geldi Wolfsburg'a.
Wolfsburg aynen.
Ben babamla Frankfurt'tan atladım abi arabaya. Wolfsburg'a gittim. Kamp oteline. Güya futbolcuları göreceğim orada. Onlarla tanışacağım. O şey takımda Necip de vardı.
Tabii.
Ondan sonra gör bak ki Allah bana nasip etti.
Düşün nereden nereye.
Ben o forma altında oynadım.
Neco'yu bana bir kelimeyle, bir cümleyle anlat desem. Ya cümleye de gerek yok. Bana sen bir Necip Uysal anlatsana. Tanıdığın Necip Uysal, takım arkadaşın Necip Uysal. Önce şeyden başlayalım. Takım arkadaşın Necip Uysal. Necip'le oynamak nasıl bir şey, nasıl bir oyuncu?
Yani %100 güvenebilirsin. Aynı sahayı, aynı sahada, Yani ilk 11'de birlikte oynuyorsan gözü kapalı güvenebilirsin yani. Ne bileyim bir yere çıktıysan arkanı kapatacaktır. Koşmamazlık etmez, her zaman %100'ünü verir.
Dışarıda güvenmiyor mu?
Yok, dışarıda da güveniyorum da sahada çok farklı.
Sahada içinde diyor. <laughs>
Başka abi?
Böyle, handikapını söyle. Tamam. Bunlar güzel yönleri. Bunları herkes söyler şimdi.
Tabii kötüyü de söyle abi şimdi.
Şimdi ona da soracağım aynısını, öyle söyle.
Handikapı, yani ben görmedim handikapını.
Ben Neco'nun bir kızdığında yürüyüşü var. Bayılıyorum ona.
<laughs> Aynen böyle arkaya.
Kartal gibi yürüyor böyle.
Aynen.
Kollarını arkaya atıp böyle kafasını.
O ama handikap değil, o güzel bir şey abi.
Ay yok, aklıma geldi.
Geçen o videoya rastladım ben de.
Handikap asla değil.
İnanılmaz güldüm. Hatta Liverpool maçından galiba o video. Yani şey çok duygusal Necip gerçekten. Hani hepimiz kötü oynayabiliriz. O kötü oynadığında veya bir hata yaptığında çok kafasına takabiliyor. Handikapı onu diyebilirim.
Evet. Sizden
O diyor da benden daha fazla takıyor aslında o.
Öyle mi?
Tabii canım o benden daha fazla takıyor.
Öyle.
Bir de Şenol amca biraz <laughs> şey yapıyor ona baskı.
Öyle mi?
<laughs> Tabii yapar biraz ona. Kötü oynadığı zaman. Ya vallahi abi Cenk öncelikle çok iyi bir futbolcu. Sahada zor zamanlarda topu verebileceğin yani nadir insanlardan biridir diyelim. Yani kilit açar diye söylerim ben onun için. Yani öyle. Handikapı da dediği gibi o benden daha fazla takar.
Evet.
O yüzden onlar yani.
Yani kötü oynadıysam kafama çok takarım.
Bunu çekilmez Cenk kötü oynadıysa.
Cenk'in senin hatırladığın en iyi maçı hangisiydi?
Cenk'in benim hatırladığım.
Ben söyleyeceğim onu. Söylesin o.
Allah Allah. Çok maç iyi oynadı ya.
Bana göre.
Senin ama böyle şimdi bir anda akla gelmez de gelince söylüyorum hani.
Vallahi şöyle aynen gelmez de gelirse söyleyeyim abi. Şimdi düşüneyim biraz hangi maç olduğunu da.
Senin geldi galiba.
Benim oynadığımı söyleyeceğim şimdi. Biz Galatasaray'ı yenmiştik evde, 3-0'lık bir maç var abi.
Şu şeyin Talisca'nın şey attığı gol. Oha, o bir 3-0 değil
Yok
Yo.
pardon.
Negredo'nun mu kaleci geç?
Hayır. Ben...
Abi maç 7 falan bitmesi lazım.
Negredo'nun geçip attığı mı?
Negredo'nun geçip attığı.
Şey son Negredo'nun attığı.
Ha şeyi Muslera'ya geçip attı.
Ben bir tane Muslera elinden kaçırdı, vurdum.
Tamam.
İkinciyi Tosic attı. Üçüncüyü de Negredo kaleciyi geçip atmıştı. Ama yani böyle 3 tane falan benim asistimi yediler. Maç 7-0 falan bitebilir. O maçta gerçekten çok çok iyi oynamıştım diyebilirim.
Niye bu
Bir de bu Crystal Palace'ta oynarken dedim ya Manchester City'ye gol attım. O maçta da gerçekten çok iyi oynamıştım. O iki maç şu an hatırlıyorum.
seneki Fener maçında da iyi oynadı.
Evet.
İkinci yarı.
İkinci yarıda bir takım olarak iyi oynadık aynen.
İkinci yarı iyi oynadı. Ama olsun senin de çok iyi oynadın o maç.
Evet. Bunu da söyleyebilirim.
Aslında son maçta iyi oynadın biliyor musun? Kasımpaşa maçında da iyi.
Necip'in iyi oynadığı, daha sonra iyi önemli değil yani Necip'in unutulmaz performansı senin açından.
O da Fener deplasmanı. Hani yıllar sonra gelen bir galibiyet.
Necip'in çok güzel bir kafa golü. Benim şu an mesela zınk diye aklıma o geldi.
Benim bir numara Liverpool abi.
Olimpiyattaki Liverpool.
Olimpiyattaki Liverpool. En iyi oynadığım maç o benim.
Tolgay'ın gol attığı.
İkinci de Napoli. İki maçta da benim en iyi oynadığım
Of tabii ya.
Hangi, orada mı burada mı?
oradaki Napoli.
Oradaki maç.
Bir
Abubakar'ın attığı,
Gene 3-2 yendiğimiz.
de buradaki Liverpool derim ben iki maçımı.
gol attığı maç. Ay Napoli orada yani o nasıl bir maçtı ya?
Abi.
Çok güzeldi, evet.
Ya abi o maçla da ilgili bir anı var, şey var ya, Mırmiç var diyor o zaman bizim kaleci hocası Mırmiç
Ha, kaleci hocası.
Evet.
vardı. Şimdi abi öyle bir maç geçiyor ki dakika 20 mi neydi? Abi adamlar 10 tane korner attı bize.
Evet.
Bak yemin öyle bir bastırıyorlar ki. Ama ne takımdı onların da o zaman.
Tabii. Insigne falan filan hepsi.
Sonra devre arası içeri girdik abi. Tosic de ayağına buz istiyordu, tamam mı? Ayağı ağrıyor herhalde. Oradan da Mırmiş dedi ki, Mırmiş de bir tane buz istedi, tamam mı? Kimse diyor ki millet Mırmiş niye buz var?
Ne alaka Mırmış, niye buz ister?
Ya dedi ki şu boynuma koyacağım. Şuraya dönmekten boynum tutuldu diyor. <laughs> Ya vallahi abi inanılmaz zor maçtı ama çok iyi galibiyet aldık.
Aynen.
Böyle maç öncesi bir toteminiz var mı?
Totem demeyelim abi. Zaten maça giderken hepimiz kulaklıkla müzik dinliyoruz.
Ya aynı şey. Ya.
Ben genellikle annemi, babamı, işte eşimi, çocuklarımı görürüm. Bir görüntülü konuşma yaparım. Sonra maça çıkmadan da duamı eder, maça çıkarım.
Dua eder çıkarım.
Ne dinliyorsun mesela? Böyle dinlediğin sürekli bir şarkı var mı? Berkay mı dinliyorsun?
Yok, şu an sana favori şarkım bilmiyorum. Favori şarkım da yok da. Abi pop dinliyorum ya. Genelde böyle aynen Türkçe pop dinliyorum.
Türkçe pop.
Son zamanlarda revaçta olan şarkılar.
Nece o?
Ben o kulaklıkla dinliyorum, ben takmıyorum da. Ben yola bakıyorum, maça konsantre, dua ederim, öyle çıkarım ya. Yani maça da.
Böyle muhakkak mesela sahaya girmeden önce falan yaptığım şey.
Ya bir şey yok öyle. Dua ediyorum işte.
Necip Quaresma nasıl bir oyuncuydu?
Çok yetenekli abi. Yani ben yani Beşiktaş'ta gördüğüm bir Guti, bir de oydu abi. Yani benim için yetenek diyorsan o ikisiydi. Yani Quaresma inanılmazdı abi ya. Ya inanılmaz yani bir orta kesiyordu dayak dışı. Vay ya, kafana ya.
Ayak dışıyla ayak içi zaten aynıydı abi.
İnanın. Zaten şeyler abi
Tabii.
Ayıramazsın yani.
çalımlar ya çok yetenekliydi abi. Guti de öyleydi abi. Guti gitti bir de bize son dönemlerde geldiğini düşün. Yani inanılmazdı ya.
Evet.
Mesela Pjanic de evet Pjanic de.
Pjanic de diyordun sen.
Pjanic Beşiktaş'ta çok ama olmadı ya. Yani çok büyük oy...
O yanlış hocayla denk geldi abi. Ben Necip'le onu bazen konuşuyoruz.
Öyle mi?
Abi çok yetenekli abi bakma sen.
Yanlış hocanın sistemine denk geldi.
Sen var ya bir yani top pas hatası yapmıyordu abi. İdmanı da yani Barcelona'da o yani oynamaz abi. Yeteneksiz adam, anladın mı?
Tabii tabii.
Yani çok yetenekliydi o da bence. Yani o üçü yetenek açısından Türklere de dediysen şey de çok yetenekliydi mesela benim oynadığım zaman.
Yusuf Şimşek.
Yusuf abi.
Aa tabii.
Abi Yusuf abinin ayağından top almak imkansız ya. Delirtir seni. Hep onun bir hareketi vardır ya. Abi alamıyorsun, imkansız. Yusuf abi de çok yetenekliydi.
Senin oynadığın Beşiktaş'taki en yetenekli oyuncu?
Bence yani böyle saf yetenek olarak Quaresma. Ondan sonra da Talisca'yı diyebilirim.
Quaresma'dan da Gökhan çok şikayet ederdi ya. Gökhan
Geri dönmüyor diye mi?
Gönül mü?
tabii.
Niye?
Hiç.
Ama bana öyle bir futbolcu varsa dönmesin abi.
Ama çıkamıyor diye o yüzden.
Yani sonuçta önde önde
Gökhan deli oluyordu çocuk var ya.
Önünü kapatıyor diye mi?
ya
Çıkamıyor.
Gökhan gerçekten sürekli sağ kenarından pilini değiştiriyordu <laughs> Quaresma'da. Çocuk git gel git gel git gel ya.
şimdi Gökhan abi ofansif bir bek olduğu için
Peki.
Tabii.
o nasıl bir açık ister? Daha fazla böyle içeri giren, ona o alanı açan.
Alan açacak.
Quaresma da tam sıfırda çizgide oynadığı için çünkü alıp kesiyor, alıp kesiyor.
Tabii.
O yüzden bazen sitem ediyordu. Ama Quaresma gerçekten çok ayrı bir yetenekti abi. Hani bazen artık makarasına bile adamı geçiyordu. Yavaşlıyordu adam bir daha gelsin ki bir daha geçeyim diye.
Bir de
Aynen öyle çok.
Hani ben böyle bir şey görmedim. Bu kadar kolay adam geçen bir adam.
en son şu bir turnuva yaptılar şeyden önce.
İzledim.
İzledim ben de izledim.
Quaresma hala Quaresma ya.
<laughs> İzledim ben de. Sanki biraz kilo almış abi ya.
Biz aynen. Bir tık kilo almış da ama olur.
Almış ama işte ayaklar aynı.
Ya kilo almış. Ayaklar nasıl değişecek abi ayaklar?
Hiç.
Cafu'yu gördün mü abi?
<laughs> Evet.
En yaşlısı.
Bak yemin ediyorum sana Cafu abi koy oynasın ya.
Evet ya. Bizim arkadaşlar bırakmışlar ama Okan hariç dışında.
Baba, abi vallahi var ya Cafu'yu koy oynasın abi ya.
Okan Hoca dışındakilerin hepsi bizim takım bırakmış yani. Evet oynar.
Vallahi maşallah ya.
Biraz da Atiba konuşalım mı?
Konuşalım abi.
Atiba konuşalım abi.
Ne hatırlıyorsunuz Atiba'dan? Şimdi Atiba artık gitti. Çok güzel anılar bıraktı bize. Çok, hepimizde çok büyük anıları var. Atiba deyince aklınıza ne geliyor Cengo ilk?
Yani ahtapot gibi bir adam da abi. Hani böyle prime Atiba döneminde ben yorulmayan, bu kadar top çalan, bu kadar mesela ayaklarına da hakim, böyle kolay kolay top kaybetmezdi.
Tabii.
Gerektiğinde işte liderlik üstelenen, gidip zor zamanlarda önde bazen kilidi açan, gol bile atan bir Atiba geçti buradan.
Bir ara 10 numara oynuyordu ya.
Ya bizim ülkemizi benimsedi diyebilirim. Hani çok seviyor burayı, Beşiktaş kulübünü çok seviyor. İnşallah ileride o da yani Beşiktaş'ta yine çalışma fırsatı bulurum. Yani gelir inşallah artık Şenol Hoca'nın yanında mı çalışır, altyapıda mı çalışır? Ben kesinlikle Atiba'nın Beşiktaş'a kazandırılmasını düşünüyorum.
Abi bence öncelikle Atiba çok iyi bir insan.
Evet.
Yani çok iyi bir...
Biraz yemek yeme işinde şey değil mi ama?
Abi onun biraz genetik bir de ya.
Çok dikkat ediyor abi.
İnanılmaz yemeğe dikkat eder. Ama çok iyi bir insan, çok iyi bir karakter abi ilk önce.
Recep abi duruyor mu tesislerde hala yemeği mu yapıyor?
Duruyor, duruyor abi.
Evet.
Çok iyi bir karakter abi. Diyorum ya hoca da, Şenol Hoca da söylüyor. Atiba bir rol model olması, yani rol model abi.
Gençlere her gün onu söylüyor.
Herkes yani ya, inanılmaz bir şey abi gerçekten.
Atiba'ya bakın diyor. Atiba'ya bakın. Atiba'ya bakın.
Yani o kadar şey daha demin dedin ya adam 40 yaşında geliyor.
Evet.
Ya abi bir düşünürsün değil mi? Yani futbolu bırakmaya geldiğinde dersin ki ya ben yapmayayım. Ya da var abi herkes insanoğlunun genetiğinde var böyle bir şey.
Tabii.
Ama hiçbir zaman abi çıktığı zaman sahaya idman dahil hep %100'ünü veren. Yani Hiç kimseden şey yapmayan, öğretici de herkes gençlere konuşur, şöyle yapın, böyle yapın. Yani inanılmaz bir karakter abi. Yani bundan sonraki hayatında da bence Beşiktaş'ta olması gereken bir figür. Yani bundan sonra devam etmesi gereken bir figür.
Kesin. Ben aynı Burak için de aynı şeyi düşünüyorum. Yani şimdi hatta bir takım konuşmalar, görüşmeler oluyor.
%100.
Evet.
Ben Burak'ın son kaptanlık yaptığı yani o dönemi çok iyi hatırlıyorum. Gerçekten şimdi hani senden de aynı performansı zaman zaman duyuyorum, çocuklardan görüyorum, bekliyorum. Kaptan öyle kaptan olunuyor.
Evet.
Ve öyle bir kaptanın takıma çok büyük katkısı var.
%100 katılıyorum abi sana. Burak abi de öyle.
Burak da büyük golcüdür ama ya.
Çok.
Çok iyi.
Sen tabii sen bizden daha iyi anlarsın. Bakınca tomografi çekersin ama
Tabii canım.
Çok iyi.
Burak'ın da yani o işte o sende de o var böyle golcünün bir şeyi var. Sahada bir tavrı var.
Çok iyi.
Kokluyor yani pozisyonu kokluyor.
Ya işte Burak abi kötü oynasa da o an bir şey yapıyor abi.
Nerede olacağını biliyor, nereye.
Yani bir şey yapıyor abi. İnanılmaz golcü zaten Burak abi. Ona tartışılmaz bir şey diyemem zaten.
Evet.
Bir de çok profesyoneldir.
Çok. Ama Burak
Burak'ın biliyorsunuz son Beşiktaş'a gelişi biraz sıkıntılıydı. İşte bir takım gerginlikler vardı falan. Ben de o dönem tam bıraktım yönetimi. Ama Burak'ı bırakmayacağımı söz vererek bıraktım yönetimi. Burak dedim ki yeter ki gelsin. Onun iletişimini beraber yapacağız. Ve ben size şöyle söyleyeyim. O gergin dönemden Burak giderken tribünlere sarılarak gitti.
evet.
Yani gol atıyordu, tribünlerle beraber atıyordu. Müthiş bir profesyonellik, müthiş bir çalışma ve aşırı enteresan bir konsantrasyon.
Oynadı. Tabii oynadığımız benim oynadığım zamanda o da mesela yemek konusunda inanılmaz şeydir, titizdir. O da çok dikkat eder yemeğe, çalışmaya. O da zaten iyi bir yaşa kadar oynadı. Şimdi de bir kariyer seçecek kendine.
Evet.
Bizim için bence iyi olacağını düşünüyorum Burak abinin. Hem bize daha yardımcı olacak, hem hoca ona yardımcı olacak. Yani gönlümden geçen inşallah hocanın yanında başlaması.
Bir de Burak'la Şenol abinin çok enteresan bir ilişkisi vardır. Hiçbirimiz giremeyiz onların arasına.
Çok sever, evet. İkisi de birbirinden dilinden anladığı için birbirinin dilinden.
Evet.
Yani bizim için iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah gelir diye düşünüyorum.
Tabii. Yani Şenol Güneş ve Burak ikisi, Şenol Hoca'nın Burak'a çok katkısı olur.
Olur.
Burak'ın da iyi bir yardımcı olacağına ben inanıyorum.
%100.
Umarım olur.
İnşallah olur.
İnşallah.
Cenk, idolün kim?
Batistuta.
Aa, olur.
Gabriel Batistuta.
Olur biliyor musun?
Ben onun golleriyle büyüdüm abi. Yani babam çok seviyordu onu. Hep bana böyle onun videolarını gösterirdi. O zamanlar Fiorentina'da.
Senin baban da çok iyi Beşiktaş'tır bu arada. Selamlarımızı gönderelim kendisine.
<laughs> Söylerim abi.
Çok severiz kendisini.
Yani hep Batistuta benim aklımda, hep Batistuta, bir de Brezilya Ronaldo, ama onu herkes seviyordu. O zaman çok revaçtaydı. Ben idol olarak her zaman Gabriel Batistuta'yı gördüm abi.
Neco senin?
Abi ben daha böyle futbola yeni Böyle A takıma çıkma zamanlarımda işte onu hep Vieira'yı şey yapıyordum ben. Hep Vieira'yı, Patrick Vieira'yı izlerdim.
Patrick.
Hep onu şey yapardım ya o zamanlardan beri. İdolüm odur.
Hocalardan şimdi baktığınız zaman Avrupa'da mesela dünyada futbol çok yakından takip ediyorsunuz siz. Guardiola'cı mısınız?
Tabii ben Guardiola'cıyım.
Senin birazcık Ancelotti'ye kaymıyor mu <laughs> aklın?
Yani şöyle hoca,
Yani eski hocan falan.
O çalıştı biliyorum.
eski hocam olduğu için ona çok saygı duyuyorum. Yani bu kadar Şampiyonlar Ligi'ni kazanan, bu kadar Şampiyonlar Ligi finalinde olan bir adam demek ki doğru yoldadır.
Tabii, tabii.
Ama modern futbolda gerçekten Guardiola çok iyi işler yapıyor.
Şimdi şeyin de hocası iyi. Brighton.
Evet.
O da neydi unuttum adını şimdi.
Brighton hocası evet çok güzel futbol oynatıyor.
O da çok iyi.
Brighton da çok iyi takım tabii bu arada. Evet. Bu sezonun flash takımı.
O da çok iyi. O Sassuolo'dan oraya gitti. O inanılmaz bir oyun oynatıyor. Yani şey maçlarını izledim onların City'yle olan maçlarında her zaman yani City'ye böyle üstünlük kurabilen nadir takımlardan biri oldu bu sene.
Necip, son Beşiktaş'ın Sergen Yalçın dönemi son şampiyonluğu. O şampiyonluğun hikayesini sana sorsak nasıl anlatırsın bize? Çok böyle son maça kadar stresli, aşırı böyle hepimizin böyle diken üstünde mahvolduğu bir böyle bir şey dönem ve son maç büyük bir rahatlama.
Çok zor bir sezon geçti. Evet abi doğru. Abi Hatay maçı diyorum <laughs> sana.
Değil mi?
Yani Hatay maçında yani o maçta öyle bir skorun olması zaten en sonda bizi o maç şampiyon yaptı zaten.
Tabii canım orada döndü.
Yani Sergen Hoca'nın bu talim aynen
Bir de o maça çıkmadan hocanın bir önceki hafta şey demesi.
Açıklaması.
Önümüzdeki hafta göreceğiz ne olacağını.
vallahi inanılmaz bir şeydi vallahi.
Ne yaptınız? Onu mesela onu ilk gördüğünüzde yani hocanın böyle bir şey söylediğini bir sorumluluk yükleniyor mu maçtan önce oyuncuya? Lan hoca da çıktı böyle bir şey söyledi.
Yok ya o bir şey yok ya, sorumluluk yüklenmez tabii abi.
Mecbur 7 atacağız.
Herkes çıkıp tabii ki her maç 7 atmak istersin çıkıp. Ya o maç bir ekstra oldu. Ben o maçta sakattım. Tribünden izliyorum maçı. Abi oturmaya kalkarken <laughs> oturacağız derken bir anda yine kalkıyoruz gol olduğumu. Yani inanılmaz bir maçtı. Ben de yani artık içeride Hataylı futbolcular böyle toplanıp yani bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar kendine, ne oluyor, ne ediyor falan. Yani o maç bizi dediğim gibi şampiyonlukta şey yaptı.
Var mı Sergen Yalçın anısı?
Sergen Yalçın da benim hocam, Sergen Hoca'ya da geçmişim eskiye dayanıyor zaten. PAF takımdayı da beraberdik. Sergen Hoca'yla öyle bir anım yok ama Sergen Hoca çok iyi bir insan, çok iyi bir teknik direktör. Daha da kendini geliştireceğini düşünüyorum. Yani öyle bir anımız yok abi ama çok severim Sergen Hoca'yı.
Abubakar sakatlandı. Yani hani sakatlanıyormuş gibi yaptı, oynamadı. Fakat hepimiz diyorduk ki Cenk oynayacak. Cenk geliyor ve Cenk sakatlandı.
Evet öyle oldu abi. Erzurum'da.
Erzurum'da. O maç nasıl bir maç?
Ya şöyle bir maç, Ben o ara milli takıma gittim abi. Milli takımda bu 24 futbolcunun 21'i falan <laughs> Covid olduğu dönem.
Evet, tabii.
Hepimiz Covid olduk. Döndük. Daha ben Covid'deyken karantinam doldu. Bir tane idmana çıktım. Alanya maçını oynadım. Alanya maçını evde yendik. 3-0 mı 3-1 mi yalan olmasın. Ondan sonra Erzurum'a gittik. Orada hava 0 derece.
Sağ kötü.
Saha şu masa gibi yemin ederim.
Tabii.
Isıtmayı açmamışlar. Isıtma varken.
O çok da eleştirildi zaten sonra.
Dorukhan o ara böyle tam diz ağrısı falan var. Dedi abi ben oynamasam mı dedi Dorukhan maçtan önce. Dedim Dorukhan bir şey olmaz, Allah'ın izniyle çıkarız. 3 puanı alırız döneriz. Tamam abi dedi, oynayalım dedi. Çünkü o korkuyordu. Ben onu ikna ettim oynamaya, bana oldu. Talihsiz bir sakatlık yaşadım ama dediğim gibi vardır her şeyde bir hayır. Daha güçlü döndük.
Tabii.
O sene de şampiyon olduk.
Sen o şampiyonluğu nasıl hatırlıyorsun? Yani senin o şampiyonluk hikayelerin nasıl?
Ya abi ben geldim. Çok büyük bir katkı sağlayamadım belki sahada. Gerçi 3 maçta 4 gol mü ne attım.
Attın.
Ama saha dışında bence gerçekten takıma çok motive ettiğimi, çok işte şampiyonlukları anlattığımı, iyi bir takım ruhu yansıttığımızı düşünüyorum. Ben saha dışında daha fazla büyük bir rol oynadığımı düşünüyorum o sene. Çünkü sakatlandım, yapacak bir şey yok. Artık herkesi gaza sokma zamanı. Öyle de gitti. Artık forvetsiz falan filan gittik Göztepe maçına kadar getirdik.
Evet.
Orada da artık işte Abubakar'ın <laughs> büyüsüyle şampiyon olduk. O sezon tabii Ghezzal'ın ekstra...
Abubakar'ın büyüsü mü? Abu yapıyor mu öyle şeyler?
Abi ben anlatmıştım onu bir yerde. Yine anlatayım. İşte bir devre oldu. Dedi ben bir gideyim dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Bir gideyim Cenk dedi, ben bir odaya dedi. İyi tamam git dedim. Bir geldi. Böyle 47-48. dakika dedi karışma dedi. Biz bir gol farkla yeneceğiz maçı dedi. İyi tamam dedim. Sonra pat bir attı işte penaltıdan Ghezzal. Şöyle göz göze geldik. Ben ne dedim sana dedi. Ondan sonra maçtan sonra biraz sohbet ettik falan. Dedi ben onu ayarladım dedi.
Nasıl?
Odada ayarladım dedi.
Öyle işler mi var Abubakar?
Ya, o belki de şakasına getirmeye çalışıyor tabii de. Ama tabii Ghezzal'ın çok ekstra bir sezonuydu o sezon. Tabii Sergen Hoca'nın da büyük katkısı vardı.
Evet.
Ben de hocayla Necip gibi o sezon değil ta Antep'ten kalan şeyimiz vardı. Antepspor'da benim hocamdı çünkü.
Burada Beşiktaş'ta ikinci kez çalışma nasip oldu. Orada da şampiyonlukla taçlandırdık. Güzel bir sezondu.
Futbolcu olmasaydınız ne olurdunuz diye soruyor insanlar.
Futbolcu olmasaydık ne olurduk?
Gene futbolun içinde kalırdım herhalde. Ben çok seviyorum futbolu. O yüzden ya antrenör olurdum.
Böyle küçüklük hayalin falan yok mu mesela? Hep topçu mu olmak istedin?
Vallahi ben öyleyim abi ya. Ben vallahi sabah çıkardım 8'de evden, Bayrampaşa'da o zaman oturuyorduk.
Ben kendimi bildiğim bileli futbol abi.
Sabah 8'den akşam 10-11'e kadar dışarıda sadece top oynuyordum.
Ben de öyle.
Başka hiçbir şey.
Mahallede.
Vallahi sadece top.
O zaman mahalleli şey vardı abi. Mahalle futbolu, mahalle işte kapışmaları.
Tabii abi
Bizim Almanya'da bile hani aklına gelebilir mi? Biz bile sabahtan akşama kadar sokakta futbol oynardık.
şimdi çok yok, evet, burada çok yok abi.
Şimdi çok yok. Nadir.
Şimdi biraz da teknoloji ilerledi ya abi şimdi.
Herkes şey oynuyor. FIFA oynuyor.
Yeğenlerim de aynı iPad abi.
FIFA, iPad, telefon.
Ama şimdi belki yeteneği var ama onu bulamıyorsun, bilemiyorsun ya da. Yani bizim zamanımızda gösterebiliyordun. Bizim zamanımızda kum sahalar vardı, okul bahçeleri, camide bile top oynadığımız olur. Yani her yerde top oynuyorduk. Yani gösterebiliyordun bir şeylerini. Geliyorlardı sana altyapıdan izlenenler vardı. Sürekli beni bir iki sene izledi Beşiktaş. Öyle aldı. Yani daha farklı ortamdı. Şimdi çok daha değişti.
Çocuklarınız futbolcu olsun ister misiniz oğlanlar?
Ben çok isterim.
Öyle mi?
Ben çok isterim.
Genelde bak mesela bizim arkadaşlar, benim profesyonel futbolcu olan senin gibi kardeşlerim hep şey derler. Yani çok meşakkatli bir iştir, çok yorucu bir iştir.
Ne olsun abi, seviyorsa yapsın.
Oğlum futbolcu olsun istemem derler ama sen enteresan.
Ben şöyle, ben asla onu böyle futbolcu olacaksın, olacaksın diye asla şey kararına karışmam. Tenisçi olmak istiyorsam tenis olsun. Mutlaka bir spor yapsın isterim. Ama futbolcu olursa ne mutlu bana. Çünkü benim oğlumun ismi de Cenk.
Hı.
Yani Arden Cenk.
Cenk Tosun 2.
Ama düşünsene abi mesela 15-16 sene sonra arkasında Cenk Tosun olarak belki 23 numara, belki 9 numarayla Beşiktaş formasını terletse ben çok sevinirim.
Junior. Müthiş.
Hani artık çok gururlanırım.
İnşallah.
Ben olsun isterim.
Golcü olmasan ne olurdu peki? Başka, onun dışında sevdiğin pozisyon neresi mesela sahada?
Yani 10 numara olurdum.
Hı.
Sol açık olurdum.
Geri gelmek yok değil mi ama? <laughs> Hep orada kalayım diyorsun ya.
Yok abi. Yok abi. Ben
Benim mevki iyi abi ya.
Sen oğlan topçu olsun ister misin?
Kızım var abi de.
Oğlun olursa futbolcu olsun ister misin?
Oğlum olursa yani isterim tabii ki ama ona bırakırdım yani şey.
Bu arada kız da futbolcu olabilir tabii.
olabilir
Şimdi bize
Olabilir tabii tabii,
tabii ki de.
kızarlar biliyorsun yani.
yok yok.
Bizim kadın takımı da çok başarılılar.
Yok tabii ki tabii ki tabii ki olabilir abi.
Çok revaçta şu an.
Ya onun seçimleri, onun tercihleri, ben hiçbir şeye karışmam. O ne istiyorsa, nasıl kendini rahat görse ya da yeteneği neye varsa ona yönlendirmek isterim.
Böyle bir saha kenarında Beşiktaş'ta oturup seyredip kendi kızını ya da oğlunu böyle Beşiktaş'ta futbol oynarken bu duygu nasıl geliyor sana?
Ya tabii ki yani çok güzel bir duygu abi. Yani keşke olsa ama ya dediğim gibi bunu bilemiyorsun. Kendi yani benim için o ne istiyorsa o olsun. Yani öyle düşünüyorum ben.
Şimdi önümüzdeki sezon hazırlıkları ne zaman başlıyor? Kampa ne zaman başlıyorsunuz?
Birinde başlıyoruz.
1 Temmuz'da biz gideceğiz.
Bayramın hemen sonrası.
9 Temmuz'da galiba milli oyuncular da o ara gelecek.
9'unda da Avusturya'ya, 8'inde mi 9'unda Avusturya'ya gideceğiz.
Senin başlangıcın ne zaman? Doktorlar ne diyorlar?
Abi onu tarih vermek bence yanlış olur. Sakatlandığımda genelde 6-8 hafta
Hı hı.
Ya biraz da kendine de bağlı belki.
arasında, biraz da bana bağlı.
Biraz vücuduna bağlı biraz da.
Hani bazı vücut daha hızlı toparlıyor, bazı vücut daha geç toparlıyor.
Cenk, sen sakatlıktan sonra mesela o motivasyonu nasıl sağlıyorsun? Diyorum ya, hep senin sakatlık sonran daha üstüne koyarak başlama oluyor.
Abi eve gidiyorsun.
Onu nasıl yapıyorsun mesela? Daha iyi olacağım, daha nasıl bir kendini motive ediyorsun?
Ya eve gidiyorsun, iki tane melek var evde abi. Onları bir görüyorsun, her şeyi unutuyorsun. Onlara tutunuyorum. Bir de sevdiğimiz bir iş sonuçta abi.
Bir de inanç abi. İnançlı da abi. İnançtan dolayı da şey.
Hani ne yani şimdi 5-6 kez sakatlandım diye ne futbolu mu bırakayım? Ben futbol benim hayatımın en büyük parçası ailemden sonra. O yüzden sevdiğimiz bir iş olduğu için hani birinci, ikinci sakatlığımda evet psikolojik çok sıkıntılar yaşadım abi. Hani ailemin desteğiyle onları aştım ama artık onda da tecrübeleniyorsun.
Tabii.
O da benim için önemli bir süreçti. Kendime vakit ayırdım, aileme vakit ayırdım. İşte okuyorsun, kendini geliştiriyorsun. Sadece futbol değil, sadece işte orada iyileşmiyorsun, kafanı da iyileştiriyorsun.
Cenk, futbolun dışındaki zamanında ailenle zaman geçiriyorsun. Onun dışında kalan zamanda yaptığın böyle belli rutinlerin var mı?
Biz abi eşimle ben farklı farklı restoranları denemeyi seviyoruz.
Keşfetmeyi seviyorsun.
Farklı ülkenin restoranlarını seviyoruz. Genelde zaten Necip ve eşi de katılıyor bize. Ailemizin dışında, çocuklarımızın dışında vakit geçirecek olursak işte dediğim gibi restoranlara gidiyoruz.
Futbol dışında var mı böyle sevdiğin bir spor yapmayı?
NBA'yi seviyorum. İzlemeyi seviyorum. Basketbol oynamayı seviyorum. Çok fazla oynamıyorum ama daha fazla izlemesini seviyorum.